Ebû Cuhayfe Vehb bin Abdullah. Ebû Cuhayfe Vehb bin Abdullah Es-Süvâi radıyallahu anh, sığar-ı sahabeden olup Resulullah'ın vefatında bülûğ çağındaydı. Abdullah İbni Abbas'ın akranındandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Ali ve Bera'dan hadis rivayet etmiştir. Kendisinden de oğlu Avn bin Ebû Cuhayfe, İsmail bin Ebu Halid ve Seleme bin Kuheyl gibi zevat hadis rivayet etmiştir. Hadisleri Kütüb-i Sitte'de yer almıştır. Hicri yetmiş dördüncü miladi altı yüz doksan üç yılında vefat etmiştir. Ebû Cuhayfe Vehb bin Abdullah'tan demiştir ki, Mekke'de Resulullah'ın yanına geldim. Kendisi deriden yapılmış kırmızı bir çadırda bulunuyordu. Sonra Bilal-i Habeşi radıyallahu anh çıkıp ezan okudu. Ben de onun ağzını sağa sola döndürüşünü takibe koyuldum. Sonra Resulullah üzerinde Yemen kumaşından kırmızı çizgili kıtri denilen bir elbiseyle çıktı. Musa bin İsmail Ebu Cuhfe'den bu hadisi şöyle rivayet etti. Ben Bilal radıyallahu anh'i Ebtah'ta çıkmış ezan okurken gördüm. Hayyâle selah, hayyâlel felah cümlelerine gelince vücudunu döndürmeden boynunu sağa ve sola çeviriyordu. Sonra Bilal çadıra girdi, bir değnekle çıktı. Musa bin İsmail, Ebu Cuheyfe hadisinin geri kalan kısmını da rivayet etti denmektedir. El-İsabe'de İbni Hacer el-Askalani şöyle nakleder. Ebû Cuhayfe Vehb bin Abdullah es-Süvâi radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına ömrünün sonlarına doğru geldi. Ondan hadis ezberledi. Sonra Hazreti Ali'nin sohbetinde bulundu. Hazreti Ali, halife olunca da onu Küfe'deki güvenlik kuvvetlerinin başına tayin etti. Sahih adlı kitabında ondan şöyle rivayete göre, Resulullah'ı gördüm, Hasan bin Ali ona benziyordu. Bizim için on üç genç deve emretti, onları henüz almadan önce öldü. Hazreti Ali radıyallahu anh onu Vehbel Hayr diye adlandırırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayette bulunmuştur. Hazreti Ali ve Bera bin Azib'den de rivayet etmiştir. Kendisinden oğlu Avn, Şabi, Ebu İshak Es-Sebi, Seleme bin Küheyl, İsmail bin Ebu Halid, Ali bin El-Erkam, Hakem bin Uyeyne ve kimileri rivayet etmiştir.
Vakidi şöyle der: Vehb bin Abdullah Bişr Irak valisiyken öldü. İbn Hibban onun Hicri altmış dört yılında öldüğünü ileri sürdü. Ebû Cuhayfe radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Ali'nin oğlu El-Hasan, ikisine de selam olsun, ona benziyordu. Bu hadisi Ebû Cuhayfe'den rivayet eden İsmail bin Ebu Halid, Ebû Cuhayfe'ye, Resulullah'ın niteliklerini bana anlatır mısın dedim. Dedi ki, saçlarının beyazı siyahına karışmış, bembeyaz tenli birisiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere on üç genç dişi deve verilmesini emretti. Biz o develeri ele geçirmeden Resulullah'ın ruhu kabzedildi. Ebû Cuhayfe Es-Süvai'den rivayetler dedi ki, Resulullah'ı gördüm, onun alt dudağının altında beyazlaşmış saçlar da gördüm. El-Hakem dedi ki, Ebû Cuhayfe'yi şöyle derken dinledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle sıcağında El-Batha'ya çıktı. Abdest aldı, sonra öğle namazını iki rekat, ikindi namazını iki rekat olarak kıldı, önünde de bir harbe vardı. Bu hadiste Avn, babası Ebû Cuhayfe'den rivayetinde şu fazlalığı da eklemektedir. Bu harbenin arka tarafından kadınlar girer gelirdi, İnsanlar kalkıp onun ellerini tutup ellerini yüzlerine sürdüler. Ebû Cuhayfe dedi ki, ben de onun elini aldım yüzüme koydum, kardan daha soğuk, kokusunun da miskten daha hoş olduğunu gördüm. Avn bin Ebû Cuhayfe, o babasının şöyle dediğini rivayet etmiştir. El-Abtah denilen yerde bir çadırda bulunuyorken, öğle sıcağında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkarıldım. Bilal dışarı çıktı ve namaz için ezan okudu. Daha sonra içeri girdi. Akabinde Resulullah'ın abdest suyundan artanı dışarı çıkardı. İnsanlar onun üzerine atılarak o sudan aldılar. Daha sonra tekrar içeri girip perdeyi alıp dışarı çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de çıktı. Halen onun iki baldırının parıltısını görür gibiyim. Harbeyi yere sapladı, sonra da öğle namazını iki rekat, ikindi namazını da iki rekat kıldı, önünden bu haldeyken geçiliyordu. Ebû Cuhayfe radıyallahu anh, Küfe'de Halife Hazreti Ali radıyallahu anh'in Beytülmal'dan sorumlu kişisiydi. Vehbül Hayr diye maruftur. Hicretin yetmiş dördüncü miladi altı yüz doksan üç yılında Küfe'de vefat etti. Kabri Küfe'dedir. Kendisinden Ebu İshak es-Sebi ve İsmail bin Ebi Halid rivayet etti. Rivayetleri Kütüb-i Sitte'de tahric edildi.
Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.